Hala olayların aydınlatılmamış olması, hala sorumluların cezalandırılmamış olması. Madenciye tekme atan zihniyet, madenciyi yerde tekmeleyen zihniyet maalesef suçluların bulunmasına özen göstermemiştir. Suçluların bulunması için çaba göstermemiştir. Bu da içimizde yanan bir ateş olarak duruyor. Değerli arkadaşlar, Covid on dokuzda mücadelemiz sürüyor. Ee, tabii rakamlar her geçen gün olumlu anlamda düşse de görülüyor ki bu işin şakası yok. Olayları ciddiye alarak süreci iyi yönetmemiz lazım. Hemen gevşemememiz lazım. Her ne kadar belli konularda, e, iyileşmeler olsa da, bazı konularda normalleşmeye dönük çabalar olsa da bu anlamda çabalarımızı, Covid on dokuzla mücadelemizi asla ve asla zayıflatmamalıyız ve konunun önemini devam ettirmeliyiz. Tabii sağlık çalışanlarımız çok büyük bir özveriyle görevlerini sürdürüyorlar. Ee, dün de gene hemşirelerimizin günüydü. Gerçekten onlar büyük bir özveriyle, büyük bir çabayla mücadele ediyorlar. Hekimlerimizin yanında büyük bir mücadele veriyorlar. Bu vesileyle onların da gününü kutluyorum. Bütün sağlık camiamıza başarılar diliyorum, sağlıklı günler diliyorum. Onların çabalarını her zaman ama her zaman takdir ediyoruz. Tabii onların çabalarının yanı sıra yerel yönetimlerimiz de büyük bir çaba içerisinde. Nasıl sağlık çalışanlarımız, insanlarımızın daha sağlıklı olmaları için mücadele ediyorlarsa, hastalığı tedavi ediyorlarsa, ölümlerin önüne geçiyorlarsa, belediyelerimiz de, yerel yönetimlerimiz de koronavirüsün yayılmasını engellemek, daha fazla insanı etkilememesi için büyük bir çaba içerisindeler, büyük bir gayret içerisindeler. Bugüne kadar belediyelerimiz vatandaşlarımızın koronavirüsten etkilenmemesi, içinde bulunduğu koronavirüsün yarattığı olumsuzlukları bertaraf etmesi ve bu süreçten daha az zararla ve daha az kaygıyla çıkmaları için çok önemli katkılar sağlamışlardır.
Belediyelerimiz salgının başlangıcından bugüne kadar dört milyon iki yüz kırk sekiz bin dokuz yüz yirmi yedi aileye aynı yardım yapmıştır. yüz doksan dört bin altı yüz seksen yedi aileye nakdi yardım, yüz otuz bin elli iki kişiye evde bakım hizmeti, otuz iki milyon yirmi yedi bin sekiz yüz otuz altı kişisel koruma ekipmanı, dezenfektan ve hijyen malzemesi tedarik etmiştir. Yani yerel yönetimlerimiz bu koronavirüsün daha fazla yayılmasını engellemek, vatandaşlarımızın bu olağanüstü süreçten daha az etkilenmesini sağlamak için yoğun bir çaba içerisindedir. Her alanda mücadelesini devam ettirmektedir. Artık sadece bugün vatandaşımızın sorunlarını çözebilmek için birçok yatırımını da ertelemek durumunda kalmış ve sadece bütün dikkatini ve enerjisini vatandaşımızın daha sağlıklı ve koronavirüsten etkilenmemesi adına çabalarını artırmıştır. Tabii bunları yaparken de büyük bir maliyetle karşı karşıyadır. Bu maliyetleri her geçen günde maalesef arttı. Her alanda arttı ama onlar ellerindeki kaynakları en iyi şekilde kullanarak mücadele ettiler. Hepinizin bildiği gibi bağış toplamaya için kendi yetkilerinde olan kanunların kendilerine verdiği yetkiyi kullanma adına bağış toplamaya çalıştılar. Bu engellendi. Her şeyi ben yaparım, ben bilirim anlayışı, benim dışımda kimse bir şey yapma, yapamaz anlayışı onların maalesef vatandaşımızın, imkanı olan vatandaşlarımızın desteğini almasını da önüne geçti. Ama belediyelerimiz kendi öz kaynaklarını ve gelirlerini en ideal şekilde, en iyi şekilde kullanarak vatandaşımızın her türlü sorununa çare üretti. Asla bir mazeretin arkasına sığınmadı. Asla ben yapamam demedi. Büyük bir gayretle sorunların çözümün içinde oldu. Demin de söylediğim gibi tabii bu çözümlerin de bir maliyeti var. Çözüm arttıkça maliyet de arttı. Ama bunun yanı sıra belediyelerimizin gelirleri maalesef artmadı. Tam tersine azaldı. Bu ay genel bütçe gelirlerinden aldığı paylar belediyelerimizin yüzde elli oranında düştü. Geçtiğimiz haftada bu konuya değinmiştim. Ama bu hafta e, yapılan tahsilatlarda ortaya çıktı ki belediyelerimizin daha önceki aylara göre gelirleri yüzde elli azaldı. E şimdi belediyelerimiz maalesef emlak vergilerini toplayamıyor. Su paralarını tahsil edemiyor, kiraları alamıyor. Yani kendi öz kaynaklarını içinde bulunduğumuz pandemi sürecinden dolayı alamıyor. E bir yandan da merkezi yönetim Maalesef önceki gönderdiği kaynağın yarısını da gönderince belediyelerimiz nasıl hizmet verecek? Eğer bu pandemiyle mücadele, koronavirüsle, on dokuz virüsüyle mücadele devam edilecekse, sürdürülebilir olacaksa belediyelerimizin çalışmalarının da desteklenmesi lazım. Çünkü onlar çok önemli bir görev ifa ediyorlar. E sonuçta kendileri vatandaştan kaynak alamıyorlar. Merkezi yönetim de bunu sağlayamazsa belediyelerimiz kapısına kilit vurmak zorunda kalır. Bunu buradan tekrar uyarmak istiyorum. Yani yaklaşık altı yüz milyara yakın bir bütçe kullandınız bu üç ay, üç ay içerisinde. Birçok kesime belli aktarımlar yaptınız. Yandaşa yaptınız, gereksiz yerlere yaptınız. Vatandaşa çok azını verdiniz gerçi ama. E ama burada belediyelerimize hiçbir kaynak sağlamadınız. Sadece dediniz ki bazı ödemelerinizi erteliyoruz. Bununla belediyelerimize kaynak sağlamış olmazsınız. Belediyelerimizin sorunlarını çözmek, çözmüş olmazsınız. Mutlaka ama mutlaka farklı gelirleri de belediyelerimize kaynakları da aktarmak durumundasınız. Bakın, Kamu İhale Kurumu'nu yüz seksenden fazla değişiklik yaparak değiştirdiniz. Ama belediye gelirlerini düzenleyen iki bin dört yüz altmış dört sayılı yasayı bin dokuz yüz seksen birden bu yana, yani Kenan Evren yasalarını hala değiştirmediniz. Hala belediyelerimizin gelirleriyle ilgili somut bir adım atmadınız. Hizmetleri arttı belediyelerimiz. Koronavirüsten önce de arttı. Vatandaşımızın her türlü talebini yerine getirebilmek için çözüm üretti belediyelerimiz. Onlara kendi görevleri olmayan sorumlulukları da verdiniz zaman zaman. Okulları tamir ettiler, sağlık tesislerini yaptılar. Birçok konuda vatandaşımızın sorununa çözüm ürettiler. Ama bunun karşılığında maalesef belediyelerimize gelir kaynağı sağlamadınız. Hala mevcut kaynaklarla artan ihtiyaçları, artan talepleri karşılamasını bekliyorsunuz. Bu da doğru bir yaklaşım değil. Tekrar bu konuda uyarıyoruz. Eğer belediyelerimize bir kaynak sağlamazsanız, bir kaynak aktarımında bulunamazsanız önümüzdeki günlerde belediyelerimiz artık hizmet veremeyecek duruma gelecek. Vatandaşlarımızın taleplerini karşılayamayacak duruma gelecek. Buradan da tekrar sizleri uyarıyoruz. Tabii demin bağış konusuna değindiğimde e, şunu da hatırlatmak isterim. Ankara Büyükşehir Belediye'miz E, toplanan bağışların iade edilmesi için bankalara bir yazı yazdı. En azından bizim kullanımımıza izin vermiyorsunuz. Vatandaşın yasal olarak yaptığı bağışı bizim de yasal olarak kullanmamıza izin vermiyorsunuz. Hiç değilse vatandaşa bu parayı iade edin dedi. Ama maalesef bu konuda da bir gelişme olmadı, bir cevap vermedi ama bunu, bu konuyu da yargıya götüreceğiz ve mutlaka yargıda da çözmeye çalışacağız ama iş hani şu noktaya geldi, bir deli buldum getir gelmiyor, bırak bırakmıyor noktasına gelindi. Kendileri her gün bağış rakamlarını övünerek aktarırken, her gün o sayıları rakamları verirken maalesef bu korona on dokuz virüsüyle mücadelede belediyelerimizin kaynaklarını daha iyi kullanması ve vatandaşımıza o bağışları e, aktarması için bu imkanı da vermediniz. Tek adam zihniyetini her alanda olduğu gibi burada da gösterdiniz. Değerli arkadaşlar, bir konuda Serik Belediyesi ile ilgili bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde A K P ve M H P milletvekillerinde hazır bulunduğu yaklaşık altmışa yakın katılımcının olduğu Antalya'da gerçekleşen bir koordinasyon toplantısında, tabii bu koordinasyon toplantısına muhalefet belediyeleri, e, yöneticileri, milletvekilleri davet edilmiyorlar. E, sadece kendileri çalıp kendileri oynuyorlar. Ondan sonra da e, birlik beraberlikten, e, koronavirüsüyle mücadelede aynı gemide olmaktan ve bu mücadeleyi ve ülkenin sorunlarını çözmekte birlikte olmaktan söz ediyorlar. Burada da ne kadar riyakar oldukları ve ne kadar aslında e, gerçekten uzak olduklarını da göstermiş oluyorlar. Her neyse, sonuçta bu toplantı gerçekleşti ve Serik Belediye Başkanı kendisinden önceki dönemde alınan beş yüz bin liralık e, parayı sordu. Onu sorarken tabii şöyle dedi, bunu biliyor, o arada Turizm Bakanı bu paranın belediyece alındığını ifade etti. Dışişleri Bakanı da önceki dönem alındığını ifade etti. Yani bir halka açık bir plajın otellere peşkek çekilmesiyle ilgili alınan beş yüz bin lira paranın alındığı kesinleşti. Ama ortada bir şey var. Paranın alındığını her iki bakan da teyit ediyor. Belediye başkanı da bunu biliyor, soruyor. Bu alanın mutlaka halka açılmasını söylüyor. Ama Turizm Bakanı diyor ki e, parayı alırken iyiydi diyor. İyi de şimdi para nerede?
Biz bu parayı soruyoruz. Bu parayı kim aldı? Bu para kimin cebine girdi? Ama yetkililerden tık yok. Belediye başkanı dedi ki bunu biliyor ve sessiz kalıyorsanız yazıklar olsun dedi. Ve İçişleri Bakanı'na çağrıda bulunarak müfettişleri göreve davet etti. Ama şu ana kadar tek bir söz yok. Müfettişler bizim belediyelerimizden eksik olmuyor. Maşallah. Olmayan olayları olmuş gibi göstererek acaba ben buradan ne çıkarırım da iktidara yaranırım? Ben buradan nasıl acaba belediyeyi kıs, belediye başkanını kıstırırım da suçlarım diye evrakları idik didik ediyorlar. Hatta hatta Yalova Belediye'mizde belediye başkanımızın ortaya çıkardığı bir suçu, bir suçu dahi belediye başkanımıza atfederek görevden el çektiriyor. Ama burada iki bakanın ifşa ettiği, belediye başkanının hesap sorduğu, ortada olan bir olumsuzluğu, yolsuzluğu hala şu ana kadar bir açıklama, herhangi bir değerlendirme yok. Zaten siz böylesiniz. Varsa yoksa bizim belediyelerimiz ama sizin belediyelerinizde, iktidarın belediyelerinde bugüne kadar ifşa olmuş, belgelenmiş, ortaya çıkmış hiçbir konuyu maalesef bir cezayla cezalandırmadınız. Yani Bursa'daki belediyeniz bir şarkıya binlerce lira para ödedi. Bu ifşa oldu. Üstelik bu da seçim şarkısı. Hala orayla ilgili hiçbir işlem yapmadınız. Bunun gibi birçok örnek sayabilirim. Bu maalesef ayrıştırıcı yapı, bu haksız, hukuksuz yapı her geçen gün daha da fazla artmakta ve daha fazla e, gündeme gelmektedir. Tekrar soruyoruz. beş yüz bin lira para nereye gitti? Serik Belediyesi'nde ki bu yolsuzluk ne durumda? Müfettiş atandı mı? Bu paranın akıbetini soruyoruz. Kimin cebine girdiğini öğrenmek istiyoruz ve vatandaşın ödediği vergilerden alınan kaynağın hesabını soruyoruz. Kısacası her alanda yolsuzluğa batmış durumdasınız ama bunları açıklamaktan, bunların üzerine gitmekten korkuyorsunuz ama bizim belediyelerimizi de maalesef olmadık olayları bile, olmayan suçları bile ifşa ederek, bir şekilde ortaya dökerek suçlandırıyorsunuz, cezalandırıyorsunuz. Bir diğer konuda değerli arkadaşlar, Ankara Büyükşehir Belediye'mizde yaşanan, meclisinde yaşanan olay. Belediye başkanımız diyor ki, ben halkımın hizmetindeyim ve sorunları çözmek için de geldim. Sağlığının da, yaşamının da, her alanında Onların sorumluluğu benim üzerimde. Ve bunu yapabilmek için de diyor ki benim bazı kaynaklara ihtiyacım var. Az önce de ifade ettik. Kendi öz kaynaklarını toplayamıyor. Maalesef merkezi yönetimden para gelmiyor. Ben diyor bu hizmetleri sürdürebilmem için borçlanmam lazım ve borçlanma talebinde bulunuyor. Maalesef A K P ve M H P grubu verdiği önergeyle bu borçları en az şekilde rakamla tarif ederek sınırlandırıyor ve belediyenin bu borçlanarak elde ettiği kaynağı kullanmasının engelliyor, önüne geçiyor. Şu anda sağlığı konuşuyoruz. Bir koronavirüsle tehdidiyle iç içeyiz ve her anlamda da tedbirlerimizi almak zorundayız. Ne yaptı belediyelerimiz? Vatandaşımız bundan daha az etkilensin diye kesilmesi gereken suları dahi kesmedi. Ödenmesi gereken paraları dahi tahsil etmedi. Yeter ki vatandaşımız bundan en az etkilensin diye. Çünkü sağlık önemli. Ama Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin A K P'li ve M H P'li meclis üyeleri ne yaptı? Değişmesi gereken asbestli ve paslı boruların değişmesi için gerek olan kaynağın onayını vermedi. Yani böyle bir olağanüstü dönemde belediye başkanım diyor ki ben halkıma sağlıksız e, su içiremem. Asbestli borularla, paslanmış borularla ben vatandaşıma su içiremem. Bunların acilen yenilenmesi gerekiyor. Bunların acilen değiştirilmesi gerekiyor diyor. İnsan sağlığından önemli hiçbir şey yoktur diyor. Bununla ilgili kredi yetki talebinde bulun, kullanma yetki talebinde bulunuyor ama maalesef bu ayrıştırıcı zihniyet, bu sadece siyasete odaklanmış partizan hastalıklı yapı, bu hastalıklı yapı maalesef bunu engelliyor. Bunun hesabını da elbette ki Ankaralı hemşerilerimiz de soracaktır. Kendi sağlığıyla ilgili bir konuda dahi yetki vermeyen bu hastalıklı yapıya mutlaka ve mutlaka gerekli dersi verecektir. Ama buna rağmen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız kendi kaynaklarını kullanarak, bir şekilde kaynak üreterek benim vatandaşımın sağlığının üzerinde hiçbir şey önemli değildir diyerek bu boruları da değiştirmek için gerekli çalışmaları da başlatmıştır. Bir diğer konuda değerli arkadaşlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yaşandı buna benzer bir olay. Belediye başkanımız iki milyar elli milyonluk bir borçlanma talebinde bulundu ama bu iki yüz kırk sekiz milyon liraya indirildi A K P grubu tarafından.
Ne yapacaktı bu kaynakla belediye başkanımız? Şu olağanüstü dönemde vatandaşımıza daha fazla hizmeti götürmenin, sorunları çözmenin, içinde bulunduğumuz olumsuz yapıyı daha az hasarla atlatmanın çabasıyla hareket edecekti. Bu kaynakları burada kullanacaktı ama bu hastalıklı yapı, bu hastalıklı zihniyet gene partizanca yapı bunu engelledi. Kendi belediyesinde, ilçe belediyesinde sınırsız borçlanan, nereye harcadığını da açıklayamayan yapı, o e, belediye başkanı geldi burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclisinde daha önemli bir konuda kredi kullanmak isteyen Büyükşehir Belediye Başkanımızın teklifine red verdi. İşte bu yapının ne kadar hastalıklı olduğunu, ayrıştırdığını, aslında amacının vatandaşa hizmet değil, sadece sadece tek adam yönetiminin bir uzantısı olduğunu da açıkça gösterdi. Ayrıca belediye başkanımız atık yakma, enerji tesisleri, kavşak inşaatları, ter, e, termal bertaraf tesisiyle kentsel dönüşüm projeleri için de kredi talebinde bulundu. iki milyar iki yüz yirmi beş milyon bu iç borçlanmayla e, teklif edildi ama bu da dört yüz milyona e, indirildi. Bu hizmeti İstanbullu hemşehrilerimiz kullanacak. İstanbullu hemşehrilerimizin sorunları çözülecek. İstanbul'un daha yaşanabilir hale gelmesi için kullanılacak. Ama deniyor ki hayır, ben seni hiçbir şekilde hizmet etmeni sağlayamam. Ben elimden geldiğince seni engellerim. Ben elimden geldiğince seni kötülerim. Peki zarar gören kim? Etkilenen kim? İstanbul halkı, İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımız. Ben tekrar buradan duyuruyorum. Bu yanlıştan vazgeçin. Bu hastalıklı, bu yanlış anlayıştan vazgeçin ve İstanbul'a hizmetin önünü açın. Aksi takdirde bunun zararı hepinize çıkacak. Olağanüstü dönemlerden geçiyoruz. Her noktada size karşı olan zihniyeti, size ele, eleştiren zihniyeti, terörist, dış güçlerin adamı, zillet, illet birçok şey söylüyorsunuz. Ama siz ayrıştırınca, siz engelleyince hiçbir şey olmuyor. Sanki normalmiş gibi davranıyorsunuz. Kardeşim, bizim amacımız vatandaşımıza hizmet etmek. Ve bu hizmetin etmemizin önünde de hiçbir engel tanımıyoruz. Siz zannediyorsunuz ki biz bunları yaparsak, engellersek bunlar da hizmet edemezler, başarısız olurlar ve biz de bunların başarısızlığının üzerinden Bundan zevk duyarız. Bu doğru değil. Bakın siz ne kadar belediyelerimizin bağışların alma, bağış almalarını engellerseniz engelleyin, onlar ortaya koydukları projelerle zaten sizin bu engellerinizi aşıyor. Ne yapıyor? Vatandaşımıza yardım etmek için askıda fatura yapıyor. Yani ekonomisi iyi olan vatandaşımız gidiyor, faturasını ödeyemeyen, bu elektrik olur, su olur, doğalgaz olur, başka bir şey olur, o faturasını ödüyor. Ne yapıyor? Veresiye defterini kapattırıyor. Sadece belediyelerimiz aracılık yapıyor. Veren el, alan eli görmüyor ve ihtiyaç sahibi insanlarımız, ekonomisi iyi olan insanlarımız tarafından destekleniyor. Bu kadar basit. Ne oldu bağış almasını engellediğinizde ne oldu? Elinize ne geçti? Ama yaratıcı fikirlerle, güzel projelerle belediyelerimiz her anlamda üstüne düşeni yapıyor. Siz maskeyi dağıtamadınız. Yani vatandaşın neredeyse üçte ikisi maske alamadı. Şimdi de parayla satmaya başladınız. Çözüm bulamadınız. En başlangıçta satmayacağız, etmeyeceğiz diye yaygara kopardınız. Ama en sonunda vatandaşa aslında sosyal bir hakkı olan, bu olağanüstü dönemde ihtiyacı olan en önemli aracı veremediniz. Şimdi parayla satıyorsunuz. Ama belediyelerimiz bunu kimi maskematikle vatandaşın yoğun olduğu yerlere koydu, orada dağıtıyor. Kimi birebir kapılarına kadar götürüyor. Kimi belediyelerimizde her anlamda otobüslerde, her yerde vatandaşımıza maskenin ulaşması için çaba gösteriyor. Ama siz ne yapıyorsunuz? Belediyelerimizin ürettiği maske üretimini engelliyorsunuz. Belediyelerimizin ürettiği dezenfektan malzemelerini üretmesinin önüne geçiyorsunuz, engelliyorsunuz. Yani ne kadar engellerseniz engelleyin, görüyorsunuz ki başaramıyorsunuz. Vatandaşın iradesinin önünde, vatandaşın talebinin üzerinde hiçbir şey yok. Belediyelerimize bu bilinçle o sorumluluklarını bilerek vatandaşımıza hizmetlerini de devam ettiriyor. Evet, son konumuza gelirsek değerli arkadaşlar, ee, önümüzdeki hafta on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutlayacağız. Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı olan ve Anadolu topraklarının özgürlüğe kavuşmasının ilk adımı olan bugünü daha coşkulu ve daha anlamlı bir şekilde kutlamak istiyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz ve Atakum Belediye'mizin birlikte yaptığı bir projeyle sanal ortamda Mustafa Kemal Atatürk'ün saat on ikide on altı Mayıs'ta on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'da saat on ikide e, Karaköy'den Bandırma vapuruyla ayrıldığı andan Samsun'a ulaştığı ana kadar o ortam e, sanal ortamda canlandırılacak. Hangi noktada mola vermiş, o Bandırma vapurunda neler konuşulmuş, nerede önünü İngilizler kesmiş, bütün o tarihi süreç orada anlatılacak. O süreç içerisinde tarihçilerimizin belli söyleşileri olacak. Bazı sanatçılarımızın günün anlam ve önemiyle ilgili etkinlikleri olacak. Fotoğraf sergileri olacak o yapının içerisinde. Üç gün boyunca on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramımızı en güzel şekilde kutlayacağız. Bu koronavirüs süreciyle artık alanlarda toplanamadığımız için milli bayramlarımızın coşkusunu hep bir arada birlikte yaşayamadığımız için bunu sanal ortamda bir arada olmanın çabası içinde olacağız. O ruhu, on dokuz Mayıs'ın ruhunu bir şekilde üç gün boyunca yaşamış olacağız. Ee, biz bu koronavirüsü, Covid on dokuzu da on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun kurtuluş ruhuyla yeneceğiz. O kurtuluş anlayışıyla yeneceğiz ve Mustafa Kemal Atatürk'e layık olan e, çalışmaları da hep birlikte gerçekleştireceğiz. Onun ideallerini de hep birlikte ortaya koyacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet. Sorun yok herhalde. Peki, teşekkürler arkadaşlar.